Bediüzzaman Hazretleri, Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahs-ı manevisinin değil, bizzat şahsının geleceğini söylemiştir. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken, yani ayrı ayrı iken dinsiz ideolojilere karşı mağlup durumda olan İseviler ve Müslümanlar birleşerek Darwinist, materyalist, ateist ideolojileri etkisiz hale getirmek üzere iken, alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak cereyanının başına geçeceğini, yani Hz. İsa aleyhisselamın bizzat şahsının Müslüman İsevilerin başına geçeceğini. Üstadımız burada kimin Müslüman İsevilerin başına geçeceğini söylemektedir. Hz. İsa aleyhisselamın şahsının. Şahsı manevinin Müslüman İsevilerin başına geçmesi mümkün müdür? Hayır, değildir. Bir muhbir-i sadık, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kadir-i külli şeyin, her şeyin sahibi olan Allah'ın vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş, haktır. Madem kadir-i külli şey vaat etmiş, elbette yapacaktır. Hz. İsa aleyhisselamın şahsının geleceğini kim haber vermiştir? Allah'ın kendisine bildirdiği bilgiye dayanarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir. Allah vaadinden dönmez, Rabbimiz mutlaka vaadini gerçekleştirendir. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaz eden, Hz. Cibril'in dıhye suretine girmesi gibi ve ruhanileri alem-i ervahtan, ruhlar aleminden gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal, Hz. İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için, yani takdir ettiği zaman melekleri, Cebrail'i, ruhanileri dilediği şekilde dünyaya gönderen Yüce Allah, dünya tarihinin sonunda Hristiyanlığın Hakk'a yani Müslümanlığa dönmesi ve İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olması için Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsını gönderecektir. Değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hz. İsa, belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil.
Yani Allah katında bedeniyle diri olan Hz. İsa aleyhisselam, ahiret aleminin en uzak yerinde olsaydı dahi, Yüce Allah böyle mübarek, böyle önemli bir netice için, yani İslam ahlakının dünyaya hakimiyeti için Hz. İsa aleyhisselamın şahsını mutlaka gönderecektir. Bu Allah için çok kolaydır. Görüldüğü gibi üstadımız son derece açık bir şekilde Hz. İsa aleyhisselamın şahsı gelecektir diyor. Müslümanlar ve gerçek nur talebeleri için de önemli olan bazı kimselerin tevilleri, yorumları, kişisel tefsirleri değil, canımız üstadımızın kendi sözleridir.